Asmada öncelikle arkadaşlar yeterince dal, yani şu gözlerden yeterince bırakacağız, fazla bırakmayacağız. İkincisi dalların birbirinin üzerine gelmesini engelleyeceğiz ki bu baharda, yazda külleme olmasını engelleyecek. Üçüncüsü budama zamanı. Kardeşlerim, Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Ben bu sene şu kütüklerde, biz bunlara kütük diyoruz ve size bugün peş peşe 3 tane video paylaşacağım arkadaşlar. Birincisi bizim kütük dediğimiz sistem şöyle, yani ocak sistemi. İkincisi telli terbiye, üçüncüsü ise çardak sistemi. Sizin bahçenizde hangisi varsa o videoyu izlersiniz ve yaparsınız. Burada resmen bir vahşet yaşanmış. Ben ilk defa burada budama yapacağım. Şimdi kardeşlerim, budama yaparken asmamızda, üzümümüzde dikkat edeceğimiz nokta şu. Bir, yeterince üzüm gözü bırakılacak. Yeterince üzüm gözü bırakılacak. Fazla bırakılmayacak. İkincisi, bırakılan üzüm gözleri birbirini gölgelemeyecek. Yani bunlardan yaprak çıkacak. Dolayısıyla bu altında kalan yapraklar hastalanıyor arkadaşlar. Külleme oluyor. Bakın. Şimdi ben mesela bunu bırakmışlar değil mi geçen sene? Buradan dallar çıkmış. Bunun üstüne şuradaki dalın üzerine veya şuradakinin üzerine kapatmış. Aha işte bak, görüyor musunuz? Kurutmuş. Zaten külleme olmuş. Bak daldan her yerinden belli. Dolayısıyla bu hataya düşmeyeceğiz. Öncelikle birbirini gölgeleyenleri alacağız. Dediğim gibi bu asma çok vahşice budanmış. Büyük hata yapılmış. Şöyle şu topraktan kökler kök etrafından, yani kök sürgünü deniliyor. Dipten sürenleri bir kere alıyoruz arkadaşlar. Bunu büyütmeyeceğiz. Şimdi bak buraya geldik. Şurada arkadaşlar biz geçen sene, bakın ben bunu budamadım ya hiç. Geçtiğimiz sene bu adamlar bunu doğru budamış mı budamamış mı buna bakacağız. Şimdi bu topraktan bu asmamız diyelim 10 tane besin çekiyor. 10 tane. Ve dolayısıyla bu büyüklüğüne yetebiliyor mu yetemiyor mu buna bakacağız. Şimdi bırakılan dallar, geçtiğimiz sene bırakılan dallar, bak dalın kalınlığına bakın. 2-3 milimetre. Yani bu gelişmemiş. Bize en kötü dalların kalınlığı şöyle olmalıydı. Yeterse, yani biz yeterince kararında göz bırakmış olsaydık, bitkinin topraktan çektiği besinin karşılığında kararınca dal bırakmış olsaydık en kötüsü böyle olacaktı. Ama burada ne olmuş? Bu ağaç bildiğin çalıya dönmüş. Yani topraktan aldığı bitkiye yetmemiş, hastalanmış, mahvolmuş. Dolayısıyla neredeyse ölecekmiş. Öncelikle arkadaşlar yapacağımız şey şu.
Üst üste gelenler. Bakın şimdi özellikle bu kütüklerde, yani bu ocak sisteminde her yöne bir tane anaç bırakılır. Şu. Buna anaç diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Her yöne bir tane ana dal bırakılır. Bu ana dalın üzerinden de bir tane göz bırakılacak. Yani hiçbiri birbirini gölgelemeyecek. Bir, iki, şunu bir alalım arkadaşlar. Bak tam ortada. Bunu tam kökünden alıyoruz. Burada hiçbir şekilde sürgün sürmemesi için. Ortada olduğu için hem bunu gölgeliyor hem bunu gölgeliyor. Dur, bitmedi. Bakın şimdi şurada acayip bir karışıklık var. Yani buraları çözmemiz lazım. Bu asma ta sıfırdan ilk başta düzenli yapılsaydı hiç böyle sorunlar yaşamayacaktı. Bunu da aldım. Şu dal üzerinde bir tane bıraktım arkadaşlar üzüm gözü. Bunu da 1, 2, 3. Üçüncü gözden 45 derecelik açıyla kesiyorum. Bitti. Şimdi bu böylece bir dursun. Şimdi şunu alıyoruz. Niye? Her zamanki muhabbet şöyle birbirini gölgelemesinler. Al bunu. Şunu al alttan. Bak alttan çıkanları alıyoruz. Şu dalı bıraksam mesela bak bunlar hepsinin altında. Bu dal hastalık kaynağı olacak. Hep küllem olacak. Bir faydası olmayacak. Al bunu da al. Temizle şurayı bir önce. Şimdi şuraya geldik arkadaşlar. Bakın burada bizim asmamız şimdi şu ana daldan geçtiğimiz yıl şuraya bir tane meme bırakılmış. Şu. Bizim şu bırakmış olduğumuz var ya, öbür sene şuradan bir iki tane göz çıkacak. Buna meme, dişi diyebiliriz. Bunun üzerinden de iki tane güzel göz çıkmış. Şimdi bizim asmalarımız da üzümü veren genellikle şu alttakidir arkadaşlar. Bakın şu gövdeye yakın olan alttaki daldır. Şu yeni sürgünden şu alttaki dal. Eğer sizin asmanızdakiler üstteki daldan verimi çoksa siz üstü bırakın. Yok hiç bilmiyorsanız asmanın ne olduğunu dişi yani verimliyi seçin. Bunu nasıl seçeceğiz? Şu iki boğum arası, bak boğumların arası arkadaşlar şu şekilde dar olanlar dişiler. Dolayısıyla geniş olanlar obur, obur olanlar da yani böyle odun olmaya çalışıyor. Yaprak veriyor, üzüm vermiyor. Şunu hemen şuradan aldım. 1, 2, 3. 45 derecelik açıyla kes. Gözlere hiç zarar vermeden şu ikisi bitti. Bakın şimdi hayal ediyorum arkadaşlar şurasını. Burada yapraklandığında ne olacak? Şu ikisini gölgeleyecek mi? Zaten şunun ikisi bile yakın yani şurası. Dolayısıyla ben buradan arkadaşlar şunu alayım. Bak şunu alacağım kökten.
Tamam, onu hiç sevmedim. Şimdi şunu da şöyle yine alt daldakini, alt sürgünü bırakıyorum. Şunu arkadaşlar bakın şu şekilde bağlayacağım. Yani şu şekilde bağlayıp asmanın bir kolunu bu tarafa göndermiş olacağım. Eğer bu odunlaşsın, aynı şunun gibi bir anaç oluşturmak istiyorsanız gözleri 5'ten 6 tane gözden kesin. Bak 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5. gözden kes. Ah, kırıldı. Şurayı bağlayacağız. 5. gözden kes. Yavaşça şu tarafa doğru yatır ki asmayı bu tarafa doğru uzatalım. Şimdi burası bitti arkadaşlar. Şuraya geldik. Burada bir kere bakın. Arkadaşlar burada şu ikisinden biri fazla. Şura bir dursun, oraya karar verene kadar. Şimdi şu dalı bir halledelim. Şimdi arkadaşlar şunu alacağız. Bakın bunu alacağız. Niye? Şu gözler çok az sürmüş, çok ince, cılız, gelişmemiş, tam ortada. Her türlü bu faul. Bunu aldık. Bakacağız. Şimdi şu ikisine geldik. Arkadaşlar ben şunu alacağım. Niye? Bakın çok cılız, gelişmemiş. Bu birazcık gelişmiş, gelişmemiş. Bak ölmüş. Asma ölüyor, gelişmemiş. Hem iç tarafa bakıyor, burayı gölgeliyor. Dolayısıyla bunu kökten alıyoruz. Şimdi şuraya geldik. Burada iyi gelişen tarafı bırakın arkadaşlar. Bakın bunların ikisi de cılız. Bak ikisi de cılız. Burada şu dal çok hoşuma gidiyor. Hem de bu alt tarafa, şu anaya yakın. Dolayısıyla şunu bir şuradan kökten al. Tamam. Şunu şuradan şöyle al. 1, 2, 3. Şu şekilde kesimini yapıyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar bak 1. Şununla şunun arasındaki farka bakın, 20 santimetre. Bunu birazcık şu tarafa doğru çekeriz, bu arayı boşaltırız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane göz bıraktım. 6 gözün her birinin üstünde 3 tane göz var. Yani 6 dalın her birinin üzerinde 3 tane göz var. 6 çarpı 3 18 tane göz yapıyor. 18 tane gözden 18 36 salkım üzüm yapar. Eğer bakabilirse bu 25-30 kiloya denk gelir. Toprağımıza bu sene bakacağız. Bakın şu şekilde bırakılmış. Her yanından dal bırakıldığı için hiçbir şekilde gelişmemiş. İşte şu şekilde bırakıp iç tarafa, şu içe, bakın şurada bir tane var çok güzel, onu göstereceğim ben size.
Bu kadar fazla göz bırakmayla fazla üzüm alamıyorsunuz. Mesela şu içeriği görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradan iki tane dal içeriye doğru büyümüş. Şuradan şu dal, bakın şu dal oradan kabarmış, hepsinin üstünü gölgelemiş. Dolayısıyla bu hastalıktan hiç kurtulamıyor. Bak şurada yine iç tarafa gitmiş, içeriye gidiyor. Şu ortayı, özellikle bu kütüklerde arkadaşlar, şu orta var ya, bu ortada dal olmasın. Buradan hava girsin çıksın. Buna dikkat edin. Ve kütük başına dediğim asmanın durumuna göre şundan 5 tane koyduğum oluyor, 7 tane koyduğum oluyor, 10 tane koyduğum oluyor. 10 taneyi çok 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 az koyuyorum. Yani neredeyse hiç koymuyoruz. Dolayısıyla benim size tavsiyem şundan 5 tane 6 tane koymanız bu üzüm dalından. Ve her birinin üstünde 3 tane göz olduğu için 18 tane göz yapıyor. Yeterince üzüm çıkacaktır arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.